<sighs> Nefesim gitti. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün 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 sizlerle birlikte arkadaşlar Evil Doll diye bir korku oyunu oynayacağız. Hemen başlayalım. Zıbıdı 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 yapmadan hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar burada benim yaşımı soruyor. Bir benim yaşım otuz bir. Oğlum bak, madem oyun yapıyorsunuz şu yaş belirtme yüz artı ne ya? Hatta yüz yaşındasın ne demek ya? Lan ağzına vurdum zaten yüz yaşından sonra ya da yüzde zaten Hakk'a rahmet eylesine kavuşman lazım. He, ben bilmem orasını. Yani Rabbim belki yani neyse. Ya ama yani yüz yaş ne demek kardeşim, dalga mı geçiyorsun sen yeter. Neyse benim yaşım, dalga geçmeyin. Bu sene on ikiye girdim, o zaman on iki. <laughs> Evil Doll korku oyunu. Yani şimdi burada diyor ki Eyers var, Partice var, Nightmare var. Nightmare oynayan babadır, kraldır yani herhalde. Yani çünkü orada altınıza falan sıçıyorsunuzdur. Aa, adım adım bu burada. Adım, dur adımımı yazayım. Ne olsun adım? Eee <laughs> neydi lan? Bir dakika, adım bir şey. Lan bir şeydi. He, buldum. Yetimhane kullanıcısı. Yetimhane. Yok lan, ya da yerimhane yazdım amına. Ne olsun? Eee ne harbi lan, ne olsun? Bir dakika, o kadar iyi bir ad seçmemiz lazım arkadaşlar. Düstü Muhammed yazınca ben ne anlayacağım oradan? Hem ne olsun? Bir dakika. Baba. O, baba anne yazdım amına. Zıp. Ya abi o kadar mı yazabiliyor? Ne olsun at ya? Buldum. Şişe domaltan. Şişe domaltan. Şişe domal domaltan. Heh, çok güzel işe buldum. Çok güzel. Tamam, start. <laughs> Tamam lan, yes işte. Ee, e, e, dolun adı da mı var? Onu da yazalım. Tamam, otuz bir. Day bir. Oha, bir de beş gün mü var? Aa! Adam hem bizi kaçırmış hem de bizi tıkmış, bir de adam bize gün sayıyor ya. Bu kadar da olmaz ya. Evet, şimdi oyunumuzun başladığı yatağım, Allah belanı versin. Buraya sıçmışlar mı? Bu ne böyle? Bu ne? Aç kapıyı. Nerede lan o sokuk kafalı? Neredesin
lan? Nerede? Sokuk kafalı.
Neredesin lan sokuk kafalı? Senin o bilincini vurmazsam adam değilim. Neredesin lan?
Neredesin? Sikeceğim.
Neredesin lan?
Nerede lan o? Eğer o gelmezse... Bu ne lan? Allah kahretmesin, yine bir şey bilir. Neredesin lan sokuk? Gelemez ki, gelemez ki. Anasını oyun kasıyor. Bak bir anda karşıma çıkarsa vallahi altıma yaparım. Şöyle etrafa baka baka gideyim de. Bir anda karşıma falan çıkar. Allah korusun. O kimin resmi lan? Babasının resmi mi? Bu çocuk kafayı bozmuş ama. Babasını da kesin bu bıçaklamıştır ama. Hatta babası da belki de bununla eş değerdir. Ne bilelim o. Nerede lan bu? Nerede bu? Aman oğlum bak korkuyorum. Ben çıkmasam hemen videoyu kapatsam olur mu? Evet arkadaşlar, umarım video beğenmişsiniz. Ya illa bana diyor ki gir şuradan. Ondan sonra o çocuk seni Allah şeyini versin yani. Allah iyiliğini verecek. Nani yiyeceksin. Bismillahirrahmanirrahim. Anne! Anne! Çocuk ha? Aa, bu mu beni öldürecek lan? Aa, aa, lan bu ne? Aa, aa. Ay seni yiyeyim ben. Elinde. Aa dede! Dede dur. Aa, aa, aa. Korktum. Dolaba gir. Ne yapacağım burada? Aa, sıkıştım. Sıkıştım. Aa çocuk. Çocuk. Ananı sikeyim. Allah belasını versin çocuk. Ya böyle işe vallahi billahi yeter ya, yeter ya. Abi çocuk peşinden koşuyor zaten ya. Nasıl yapayım ben oyunu ya? Tövbe estağfurullah ya. Çocuğunun benimle bir derdi var. Neyse. Dakika bir gol bir. Direkt üst kata çıkıyoruz. Bu kadar bitti. Çocuk şuradan geliyordu. Ya da gelmiyor muydu? Ya da direkt üst katta mı? Bana böyle geliyor. Şuradan. Şuraya kapat da şu sokuk çocuk gelmesin ha. Kapat burayı, benim buralarda işim var. Ya bu şu ne? Şu neyin nesi ya? Ben buraya girecektim, giremedim. Bu çocuk gelebiliyor mu buralara? Sıçtık bu arada gelirse. Yani. Ama gelebilirse. Oha, yatağa devrilmiş. Çocuk buraya karı kızı atmış ama <laughs> çocuğu o kadar... Neyse. <laughs> Bu ne? Banyo burası. İyi, çocuk gelene kadar ben burada bekleyeyim. Ondan sonra da arkaya da slime videoları falan koyayım. <laughs> Bu üçgen neyin belirtisi ya? Üst kata çıkayım. O çocuk şu anda beni arıyordur herhalde ya da aramıyordur. Şurada ne var? Aha bu ne? Shotgun. Gel lan şimdi senin ben ay, şey yapayım gel lan. Bu ucunu sana sokmazsam adam değil. Gel lan gel gel bunu sana böyle lök lök. Nerede lan o çocuk? Neredesin? Neredesin? Oğlum bu shotgun nasıl çalışmıyor ama? Tek parçası mı yoksa ya da değil mi? Bu sokuk neden ses yaptığım zaman mı geliyor bu sadece? Granny gibi mi mantığı mı var bunun? Ya da ben mi malım? Ya bu çocuğun da ses duyma şeyi vardır ama mal mı bu? Çocuk eğiliyormuş ya. Oğlum ben korkuyorum harbi bak, gece tuvalete gitmekten korkuyorum. Ondan sonra ışığı söndürüyorum, yorgana doğru koşuyorum. Çünkü yorgan benim koruyucum. Her üzüldüğüm zaman, her mutlu olduğum zaman hep yatağa giriyorum. Siz de öyle yapıyorsunuz, bana yalancı demeyin. Ya oğlum ben o çocuktan nasıl kurtulayım? Nasıl? Yani bana bir şey söyleyin de ben de onu uygulayayım. Yani bana deyin ki abi çocuğun annesini ara, polisi ara yani. Ben de onları yapayım yani, tamam mı? Çocuğu kreşe bırak yani. Bunları bana söyleyin ben de bileyim yani. Mal mal etrafta dolaşmayayım. Burası da benim yerim oldu. Ben buraya gireceğim bundan sonra. Ne? Rocket ammo. Aa, bir tane aldım ama parçası elimde değil. Nerede? Aha bunu buraya atmışım. Par bunun hala parçası yapılmadı ama yine de aldım. Çocuk seslere göre mi geliyor yoksa bana mı öyle? Dur bir daha ses yapayım. Yaptım. Şurada bekleyeyim. Gelecek mi? Deliğe de girebiliyor ha herhalde. Çünkü az önce... Abi, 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 abi. Seninle birlikte oyun oynamayı çok severdim. Allah senin belanı versin çocuk diye, tamam mı? Oğlum o nereden çıkıyor? Yani ben merak ettim. Şuraya ses yapayım. Ana kaç. Görür mü? Ananız geliyor! Geliyor, aç! Aç!
Abi ben yapamayacağım bu oyunu. Start desene bir. Allah arkadaşlar kusura bakmayın, partice modunu alacağım. Altıma sıçıyorum oyunu oynayacağım diye. Partice modunu alabilir misin şunu? Partice mod. Partice. Partice modu al. Allah'ını seviyorsan partice modunu al ne olur. Ne olur şu modu al ne olur. Partice modda değil mi şu anda? Evil Doll mod sen home. Allah aşkına partice al şunu. Altıma sıçacağım yoksa. Oğlum oyun çok korkunç bak. Oyunu oynayın siz de görün bak. Benimle aynı duyguları yaşıyorsanız yani. Oyunu ben daha keşfetmeye çalışıyorum ama nereden bileyim ben oyunu? Bu arada Instagram hesabım <laughs> vermeyeceğim. Vazgeçtim. Niye vereyim? <laughs> Vermeyeceğim. Şey o çocuk evde yok değil mi? Rahatlıkla dolaşabilirim yani evi. Eğer o çocuk varsa o oyuna dava açarım. Bitti. Bitti. Eğer çocuk buradaysa şişeye oturacağım. Bitti abi, bu kadar yani. En büyük iddiayı mı koruyayım amına? Ben... Lan! Televizyona bak, western koyacaklarına şey telif yememekleri için ververene koymuşlar amına. Bu kim? Annesi mi? Annesini de bu öldürmüştü. Yani manyak bu çocuk ama. Bizi böyle yapmaya nasıl? Buluk ne amına? Buluk bulduk. Buluk yani pil demek. <laughs> Görselden görmedim ya. Oğlum yine silahın şeyine şey yaptım. Silahın parçasını. Orada da silahın parçasını buldum. Bu boynu ee, şuradan ne? Burası neyin nesi? Hiçbir boka yaramıyor. Bu ne? Bu kim? Abi bak bu babası. Annesi ve babası. Belki o baş türbanlı kadın şey de olabilir. Hizmetçisi. Yani ev zengin bir eve benziyor. Benden güçlü. Onun bu ne? Buradan çıkmıştı değil mi lan çocuk? Evet. Buradan çıkmıştı. Ağzına tükürdü. Evet. Ben bu shotgun'u neyin nesine takacağım? Burası mı lan? Ağzına tüküreyim ben. Bu evi yalnız bırakıp nereye gideyim yani çocuk? Ben şu tarafa doğru yağdırdığım zaman şeyi bulmam lazım. Dağlar taşlar var. Çocuk yine beni bulur amına. Ben ne anladım bu işten? Kaçmak mı yapıyoruz şey mi? Ha bak buraya Bodrum'a geldik. Bu çocuğun kirli sepetine bakacağız şimdi. Oğlum nerelere giriyoruz amına, böyle iş mi olur?
Çocuğun evi X altı dubleks amına. Baksana şuralara. Az önce yanından sinek geçti. Sivrisinek geçti. Akşam da değil ama bizim sivrisinekler erken geliyor. Bu ne, burada not yazıyor. Diyor ki ee, bunu yazan tosunu okuyana ghost'um diyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Prison K. Prison. Ada bak. Prison. Havalı İngilizce ile hiçbir şey. Havalı İngilizce bilmiyorum bana. Oğlum bunun sonu ne zaman bitiyor ya? Aa. Aa. Aa bak o pislik, o bunun götünü. Allah kahretmesin. Oğlum bak bunun sonu çok iyi bir yere varmayacak ha, benden söylemesi. Bunun sonu hiç iyi bir yere varmayacak. Allah kahretmesin oğlum, bunun bir ton tane gizli geçitleri var amına. Baksana şunlara. Bunun bir ton gizli geçitleri var. Sokayım böyle oyunu. <laughs> Harbi sokayım. Oğlum gizli geçitlerden sorumlu oyun. Gizli geçitlerden sorumlu ya. Baksana yani. Şu ne, ben bunu ne yapacağım bak. Pukberak var mesela. Pukberak. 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 Switch. Yok bilmem ne. <laughs> Ay, burada bir şey yok. Ben bu silahı neyin nesine takacağım? Yani nereye takayım bana bir söyler misiniz? Ben de silah gidip takayım hani. Takmak hani kafana takma hani, anladın mı esprimi? Anlamasan da. Oğlum biz ilkokuldayken şu çitlere tırmanırdık, öyle kaçardık amına. Gerçi çitlere tırmanırsan bile hiçbir yere varmıyorsun. Yine duvar amına. Bu sefer orada hapis kalırsın. Yani böyle bir şey olamaz kardeşim. Burası mı lan? Ağzına vurayım, bu ne? Kafam kadar resim. Aa bak şatkınların şeyleri burasıymış parçasının. Tamam tamam. Yavaş yavaş öğreniyorum arkadaşlar. Ev var maşallah, dubleks artı dubleks amına. Aa bak dur dur dur. Bu evin şimdi dubleks oldu. Eğer evin çatı katı varsa bu ev dubleks. Evet, nereden bildim? Çünkü bak iki katı var ve çatı katı da olması lazım. Yani şuraya bir çatı kat eklersen o da var ya. Zaten ev ç- dubleks'e benziyor. Çünkü çatı kat var gibi. Zaten ne var yani, en üst katta bulabilirsiniz. Şu kapının neyin nesine gidiyor birader? Bu kapıyı açabiliyor muyuz? Need for and K. Sokacağım K'ine şimdi. Her yerde de K lazım. Bu kim? Kardeşi mi bu? Kardeşini kim çizmiş oğlum? Sanat gibi. Bu ne? Yemek. Oğlum oyunu boş verin de şunları yiyelim mi? Bak yanında hamburger bir de kola var oğlum. Dünyanın en güzeli. Bu ne? Aha buldum. Arkadaşlar oyunu baştan beri ben biliyormuşum. Bunu alacağız, tamam mı? Çocuğun yok.
Crowbar. Crowbar'la nereye açabiliriz? Aa, aklımdan geçeni siz de anlıyor. Şurada bir şey var mıydı? Bakalım. Yeniden bakalım arkadaşlar yani. Eee, Pinterest var. Burayı açıyor mu bu? Açmıyor. Burayı açar mı? Ağzına bırak. Crowbar bu kadar güçsüz mü bunların yerinde? Aa, kaşındı. Saçım kaşındı. Aa. Oyuna sokayım böyle, oyuna sokayım böyle, oyuna sokayım böyle. Böyle tür oyuna sokayım. Oyunu yapanına sokayım. Herkese birer birer sokayım. Şu crowbar şeyi açmalı olması lazımdı ya. Bir tane hani şey vardı ya. Neydi onun adı? Ne zımbırtısıydı ya. Oğlum bak yine gizli geçitler chat. Şüpheleniyorum. Buraya mı kıracağız amına? Ha, yok lan kırmayacakmışız. Bu ne?
Aç la kapıyı.
Aç lan kapıyı. Elektrik mi? Elektriği mi kesmemiz gerekiyor? B'ye elektrik. Anladık usta, tamam anladık. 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 Tamam. Allah Allah. Dolaba girecektim amına. Dolaba da giremedim. Ya oğlum kasma, döveceğim şimdi ha.
Kazma.
Aa dur, shotgun'ın bir tane parçası. Allah kahretmesin bak oyunun kasmasına da. Kısa yoldan gidelim yani buradan. Bu çocuk eğre de biliyor arkadaşlar, onu da çözmüş olmamış. Şuradan geliyor diye. Oyunu burada çok fazla oynamayacağım yani. Eğer benden bir daha videosunu isterseniz bu videoya iyi bir like gelmesi lazım ama o zaman çekerim. Yani eğer çok fazla like gelmezse niye çekeyim? Niye kendimi tehlik? Ben mal mıyım? Yani hiç çekmem arkadaşlar, kusura bakmayın yani. Bak videodan sonra harbi burnumu döveceğim şimdi. Lan burnum niye kaşınıyor benim? Aa altı eksik, altı. Shotgun'ın şeyi eksik. Onu bulalım bir de. Buldum. Tahta. Nasıl fikir? Yani bence çok tatlı. Oğlum bu Granny'deki gibi mantığı yok ha. Her parçayı bulman zorundasın herhalde. Baksana atamıyorum da bu tahtayı da. Yeni bir eşya bulalım. Şu şey ne yapıyor abi? Elektrik kesmek diyordu ya orada. Onunla ilgili bir şeyler bulacağım abi şimdi. Şuradaydı şu elektrik kesme zımbırtısı hani. Zımbırtısı. Heh. Şimdi bunların elektriği nerede? Abi dur dur biliyorum biliyorum. Dışarıdaydı dışarıda diye. Hatır dışarıdaydı. Arkadaşlar I am security çekecektim normalde. Video bozuldu. Yani kasıyordu. Bir de neymiş beni aşağı çağırıyorlar oynayalım diye. Lan ben gelmek istemiyorum. Anlayın şunu artık ya. Gelmeyeceğim abi.
Bu ne? Oo, ağzına vurayım, burada bir kişi daha mı yaşadı? Herhalde. Baksana şurada. Burada şey var. Açılmış ama girilmemiş bir yer. Açılmış ama girilmemiş bir yer. Wow. Buraya açacaksın. Oğlum bak, kapıya tırman, oradan atla kaç. Gerçi nereye kaçacaksın? Her yer dağ taş. Nereye kaçabileceğim? Bu oyunu yapanın ben mantığını... Şuradaydı ha. Heh, tamam tamam tamam. Benim gibi böyle tür, yani bu, bu tür korku oyunları istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Puluk mu lazımdı lan buraya? Oğlum elektriğin zımbırtısı nerede? Ananı! Öldüm lan. Nasıl öldüm amına oradan? Ayağım kırıldı. Ayağım mı kırıldı? Ya da birisi bana mı uydu? Tuzakmış orası ya. Ben şeye gidecektim. Tuzakmış ya. Oğlum bu canavar yok. Ben hala kendimi nasıl öldürmeyi başarıyorsam yine yani. Oyunlarda noobum arkadaşlar ben yani. <laughs> Ama iyi olduğum oyunlarda var tabi. Mesela R D R iki. Bu ne? Aa, shotgun'ın diğer parçasını buldum. Ulan keşke o çocuk olsaydı, onu sabah akşam pompa K yapardım. Ya pu Allah kahretmesin. Keşke o çocuk olsaydı sabah akşam pompa K. Kimi öldüreceğiz ama şey yapınca? Belki dur dur. Shotgun'ı da elime alacağım eğer yani kötü bir şey olursa, yani o yine bir şey gelmeye çalışırsa. Belki tak. Al shotgun'ı. Ne? Heh. Mermi al. Mermi. Oo! Şimdi gelin lan karşıma. Hayırdır be oğlum. Hayırdır be. Benim bu dil hareketlerim ne olacak ya? Bak üçgenle, bak orada üçgen sembolü var onun, ne alakaysa. Bu, bu oyunun yapanı demek ki üçgeni çok seviyormuş. Hani ya bana, bana bazı kaç bin mermi. Senin ağzına tükürdüğüm ne oldu? Seni hiç sevmiyorum. Herkesi sevmiş, şaka yap. Bu video like atanları niye sevmeyeyim yani, bu video like atanları seviyorum. <laughs> Gerçi benim sevmem de önemli değil. İnsanlar şimdi laylar hop hop. Ya üf, sokacağım böyle oyunu ama ya. iki aks, iki artı dubleks evi yapmışlar. Nereye gittiğim belli değil ya. Mal mal dolaşıyorum evde. Sokacağım artık ya. Bu, bu sayılar ne? Bu sayıları devir abi. Devirince ne oldu? Hiçbir bok. Bir de şöyle üzerinden geçeyim. Ne oldu? Hiçbir bok. <laughs> Sayılarla ilgili mi? dört, kırk beş, yetmiş bir. Anasını cinli lan burası. Yerinden kalktılar amına. Cinli burası. Cinli. Şaka yaptım. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe.
Ya üf, nereden gideceğim ya? Yeter. Aa, yeter. Her gittim. Buradası neresi gidiyor? Oha. Seni dövür şunu. Sıkacağım. Eğer bir anda o karşıma çıkarsa silah pat diye yapıştıracağım. Pat diye yapıştıracağım. Nereden gittiğim de belli değil ya. Buldum. Yeniden başlat. Sen düş bakayım. Çalışmıyor ki yaptım baksana. Aha! Her şey yapar amına. At lan bunu elimden, sevmiyorum ben bunu. At ya abi, böyle bir şey olabilir mi ya? Reklam izle, reklam izle. Oo, her şey para amına. Taktiğini bulmuşlar, her şey para para para. Oh ne iş. Her şey para tabii ki. Ya üf. Ulan oyunda yani eşya var yani. Oğlum eski sürüm daha iyiydi bunlar bak. Eski sürümü vardı bunun. Daha iyiydi o ya. Şimdi yeni sürümü oldu. Çatı kat eklendi. Ev dublekse dönüştü. İyi mi? Şu dünyayı küreye döndüreyim bari. Belki zaman geçer. Ya. Kaç dakika oldu ya? Arkadaşlar ben bu oyunu burada bırakıyorum. Anlamadım oyunu. Mal mal etrafta dolaşıyorum. Sizin de canınızı sıkmak istemem. Hepinizi çok seviyorum. Bye.